Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere kaptanlığın, hatta denizciliğin en kötü hava şartları videosu. Denizciliğin en olası, en normal, en standart günü içerisinde var olan hava koşullarından bir tanesidir kötü hava koşulları. Yani fırtınaya yakalanmak, kötü havada seyir yapmak, karadaki birçok insanlar tarafından olumsuz bir hava olarak algılansa da aslında biz denizciler için fazlasıyla normal olan durumlardan bir tanesidir. Zaten normal şartlarda düz denizde, yani dümdüz iyi hava koşullarının olduğu dönemde seyir yapmaktan ziyade bu tarz hava koşullarında emniyetli bir şekilde seyir yapmak tabii ki de zor ve önemli olandır. Denizcinin parasının ne kadar önemli, kıymetli ve helal olduğunu, ne kadar zor şartlarda parasını kazandırdığını, kazandığını gösteren videolardan biri bu. Muhtemelen e, geminin içerisinde kıyamet kopuyor diyebiliriz. Çünkü e, on iki en üst sınır olan on iki üzerinden yaklaşık on on bir gibi bir Beaufort scale var. Yani çok yüksek derecede bir e, rüzgar şiddeti ve aynı derecede dalga, şiddetli dalga, kuvvetli bir e, dalga var. Bu İngiltere'nin kuzeybatısında çekilmiş, e, kuzeybatı, İngiltere'nin kuzeybatısındaki seyir sırasında çekilmiş bir e, video. E, bunu direkt köprüsünden çekmişler. Muhtemelen vardiyadaki zabit, yani kaptan bunu e, çekmiş. Benim de böyle bu tarz videolarım çok vardı ama e, açıkçası bulamadım. Nereye depoladığımı bulamadığım için e, bu görüntü dediğim gibi benim değil. Ben e, üzerine kendimce yorum yapıyorum. Gördüğünüz gibi e, iskele sancak, yani karadaki insanların tabiri, tabiriyle sağ ya da sol e, ve dikey e, şekilde, dikey ve yatay şekilde geminin e, yattığını görüyoruz. Evet, sesler zaten sizlere bu konuda rehber oluyor. Zor bir durum. E, ama yani bu, bu süre zarfında kusma isteği, mide bulantısı, baş dönmesi ve en önemlilerinden bir tanesi de bu havada olsun veya normal havada olsun fark etmiyor, işinizi yapmak zorunda olmanız. Emniyetli seyir, Gözcülük, haritanıza ve radarınıza daima e, göz kulak olmak, bakmak ve aynı zamanda varsa evrak işleriniz, kağıt işleriniz, bitmesi gereken e, evrak işleriniz varsa bunların peşinde koşmak. Havanın iyi ya da kötü olması bir şey değiştirmiyor. Tabii ki de bu havada güvertedeki çalışan e, denizci arkadaşlar, gemici arkadaşlara tabii ki de çıkış yasak oluyor. Onlar genelde yaşam mahallinin içerisinde bir iş oluyor. Yani işi engellemiyor bu hava. Herkes standart yemeğine, çalışmasına devam ediyor. Gördüğünüz üzere e, bu şekilde bir hayat, kontrat bitirmeye çalışıyoruz biz denizciler olarak arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Evet, burada da bir başka e, gemi, bir başka video. Bu e, nerede olduğunu bilmiyorum. Yanlış hatırlamıyorsam bu video Second Officer tarafından onun vardiyası sırasında, Second Officer'ın on iki dört gündüz vardiyası sırasında çekilmiş bir video. Fakat neresi olduğu hakkında bir fikrim ve bilgim yok. Ama görüyorsunuz buradaki rüzgarın ve dalganın şiddeti de çok yüksek. Tabi burada geminin e, tonajı, boyutu da önemli. Dalgalarla boğuşma ve sallantıya karşılık verme olarak. Bu gemi diğerlerine nazaran biraz daha küçük bir gemi olduğu için e, daha fazla etkileniyor. Dalgayı ve sallantıyı daha yüksek derecede hissediyorsunuz. Evet, dalgaların köpürmesine bakacak olursanız şiddetini daha iyi anlarsınız. Evet, güvertenin üstünden geçiyorsa, sancaktan alıp iskeleden dalgayı veriyorsa zaten olay bitmiştir. Üzerine konuşmaya da gerek yok. Görüntü yetiyor zaten. Evet, buradaki video yanlış hatırlamıyorsam Biskay Körfezi de olabilir ama tam e, emin değilim. Evet, görüyorsunuz. Galiba Batı Afrika'da olabilir. Galiba Batı Afrika. Yanlış bilgi vermek istemem. Bu da Second Officer tarafından çekilmiş. Yani bu tarz havalar sırasında çok fazla video çekmek ya da yakalama imkanı ve ihtimali bulamıyorsunuz. Bende resimler var. Karşılaştırmalı birer resim ayarladım sizler için. Bunları yapacağım. Videonun sonunda onları göstereceğim. Bizzat benim tarafımdan çekilmiş bir video. Evet.
Meters per second.
Carry west twenty-eight meters per second. Fissure southwest twenty-three meters per second. North twenty-three meters per second. Later west northwest.
İşte bakın güvertedeki baş taraftan vuran dalga resmen köprüsünün camlarına kadar geliyor.
And Papa.
Bayağı bir şiddetli, bayağı bir yüksek. Buna İngilizce'de rough seas veyahut heavy weather diye adlandırılabiliyor.
And we have gale warning for west twenty meters per second. Twenty ready.
Evet, şu anda iki yüz on üçü gösteriyor heading, yani pruva. Geminin speed over ground, orada S O S O G diye az önce gördüğünüz şey speed over ground, yani karaya baz alınarak, e, geminin hızı sıfır nokta üç knot, yani neredeyse durma noktasına gelmiş diyebiliriz. Tabi bu gemi de, e, tonajı ve boyu itibariyle, e, anladığım kadarıyla, e, ufak bir gemi. Dolayısıyla, e, yani dokuz on Beaufort'tan bayağı bir etkilenmesi kuvvetle, kuvvetle muhtemel bir gemi. Yani bu da, e, dalganın şiddetini, dediğim ya, sallantısını ve şiddetini gemide fazlasıyla fazlasıyla hissettiriyor içerisindeki mürettebata. Bu tarz havalarda genelde, e, yani yirmi seneyi aşmış denizciler varsa gemide, tabii onlar standart hayatına devam edebiliyorlar ama daha genç arkadaşlar, e, stajyerler, ondan sonra yani kuvvet, bünye, bünye meselesi arkadaşlar, onu söyleyeceğim. Yani tamamen bünye meselesi. Ama tabii belli bir yılın denizde geçirmiş insanlar sadece izleyerek bakıyorlar. Ama daha genç arkadaşlar veyahut ilk çıkanlar böyle bir şey gördüklerinde tabii biraz daha endişeye kapılıyorlar. Fakat şöyle bir durum var. Ee, ilk gördüğünüzde belki ilk bir gün, bir buçuk gün endişeye kapılsanız dahi, e, sonrasında siz de alışıyorsunuz. E, siz de bu dalga şartlarıyla mücadele ediyorsunuz. Bakın işte baş taraftan nasıl vuruyor ve, e, köprü üstünün camına kadar geliyor. Bayağı bir şiddeti var. Geminin her ne kadar tonajı ve boyu dediğim gibi küçük olsa da zaten dalgaların kendi şiddeti yani bayağı bir yüksek. Bayağı bir yüksek. Şimdi bir şey söylemek istiyorum. Eğer yani denizi görüyorsunuz dalgalı halini. Şimdi bu şekilde dalga olurken, bu şekilde fırtına olurken, gemi bu şekilde sallanırken, dalgaların içerisinde boğuşurken içeride neler oluyor? Onunla ilgili küçük bir şey göstereyim sizlere.
Ну, я понял. То есть в обратную
İşte bunlar oluyor. Aşağı yukarı böyle oluyor ama yalnız burada bir yanlışlık var. Buradaki vatandaş ne yatağını secure dediğimiz yani, e, bağlamamış, ne valizini güvenli bir yere koymuş, ne de diğer eşyaları. Bu arkadaşın kamerası bayağı bir dağınık ve hiçbir şey güvenli değil şu anda burada. Hiçbir şeye bağlı değil. Normal gemilerde böyle olmuyor. O yatak zaten o şekilde değil. Her şey birbirine bir mutlaka, e, bordaya sıkı sıkıya bağlı oluyor. Güvenli olmuş oluyor. Yani en fazla sizin su şişeniz falan, e, yerlere düşebilir. Buradaki yanlışlık da bu. Bakın. Yani buradaki en büyük yanlışlıklardan bir tanesi, e, güvenlik tedbirinin iyi alınmamış olması. Ben bu resmi Hindistan'a yolculuk sırasında çektim. Burada bu resimde görüldüğü gibi deniz her zaman bu şekilde durgun ve güzel olmuyor arkadaşlar. İşte bu şekilde oluyor. Deniz hali her zaman iyi ya da her zaman böyle dalgalı olmuyor. Bu da benim seyir esnasında kadrajıma yansıyanlardan.